Hayır efendim, kesinlikle gelemez. Bu ev otel değil. Tanımadığımız yabancı bir adamı katiyen evimize sokamayız.
Evet, anneciğim doğru söylüyor. Artı kadın kadına yaşadığımız bu eve erkek sinek bile giremez.
Yapmayın gözünüzü seveyim. Gelecek olan yabancı değil ki, benim öz babam.
Olabilir. Düğüne bile gelmeyen bir adam benim saray gibi evime gelip de yan gelip yatamaz.
Hayatta böyle bir şeye izin veremeyiz.
Ama yapmayın. Düğüne gelmemesinin sebebi siz davet etmediniz. Ondan biliyorsunuz hiçbir akrabamın düğüne gelmesine izin vermediniz.
Abiyi unutuyoruz galiba.
Peki, tamam. Madem öyle diyorsunuz, o zaman babam gelmesin. Kendi çapında müthiş bir serveti olan babam bizim eve gelmesin.
Aa, ne serveti?
Servet ya. Dönüm dönüm araziler, gayrı gayrı menkuller, dolu dolu sebze meyve bahçeleri.
Ya.
Ya, zavallı babacığımın sayılı günleri kaldı. En son gördüğümde bir ayağı çukurdaydı. Şimdi belki de ikinci ayağı da çukura yaklaşmıştır. Keşke son günlerini bizimle birlikte huzur içinde burada geçirseydi de servetini hayır kurumlarına bırakmasaydı.
Sizin babanız demek benim babam demek. Artı babanızın başımızın üstünde yeri var.
Ayrıca sizin babanızı misafir etmeyeceğiz de kime edeceğiz? Ay zaten adamcağızı düğüne de çağırmamıştık. Pek mahcuptuk değil mi?
Ah, sağ olun, çok teşekkür ederim. Böyle söyleyeceğinizi biliyordum zaten. E, Yalnız...
Evet, yalnız.
E, yalnız ben babamın yanında size hizmet edemem. Eğer beni böyle görürse evlatlıktan reddeder şerefsizim.
E canım artık o kadar idare edeceğiz sizi. E, köprüyü geçene kadar e, kime dayı demişlerdi kızım?
Ayı anneciğim ayı.
Aha yani artık size hizmet ederiz Amil Bey babanız gidene kadar.
E, çaylar da soğumuş galiba.
Evet, bizimkiler de soğudu. Siz tazeleyiverin.
E, tabii efendim. Babacığım müsaade ederseniz ayaklarımı uzatabilir miyim?
Tabii tabii, rahatına bak.
Siz de uzatın. Rahatınıza bakın. Ne de olsa oğlunuzun evindesiniz.
Ben Afet Hanım'la evlenmeden rahat filan edemem. Tamam mı?
Yapmayın babacığım, yapmayın ya. Bu yaştan sonra evlenmeye ne lüzum var? Gününüzü gün edin. Her gün bir sarışınla gezin.
Yok ya. Aleme verir talkını, kendi yutar salkımı. Madem her gün bir sarışınla gezmek güzeldi de sen niye evlendin ha? Uyanık.
Kimseyi tanımıyorum.
Buyurun efendim.
Gören de gelir sanmıştım.
Evde otoritemi çok iyi kurdum babacığım. Sağ olsunlar ana kız bana hizmette kusur etmiyorlar.
Aferin evladım. Zaten biraz kılıbık olsaydın seni evlatlıktan reddederdim.
Çok eğleniyoruz, görmüyor musun?
Bu kahvenin köpüğü nerede? Dua et burada babam var. Bir daha böyle köpüksüz kahve getirirsen kahveyi kafana geçiririm şerefsizim.
Özür dilerim. Artı bir daha olmaz.
Kadınlara böyle biraz sert davranacaksınız babacığım.
Tabii tabii. Aferin sana.
Amil Bey zahmet olmazsa benimle mutfağa kadar gelebilir misiniz acaba rica etsem?
Yemeğin tuzuna bakmamı istiyorlar. Eğer tuzunu fazla kaçırırlarsa tencereyi kafalarına geçiririm şerefsizim.
<laughs> Aferin sana.
Buyurun Amil Bey. Aman tuzuna iyi bakın da kafamıza geçirmeyin yemekleri.
E, müsaadenizle babacığım.
Tabii tabii.
Ne öyle ha? Kafamdan aşağı yemek dökmeler filan.
E, olur mu Pakize Hanımcığım? Yani babama kazak erkek gibi görünmem lazım ya. O yüzden, yoksa ne haddime?
Hadi çok konuşmayın da şu yemekleri yapmaya başlayın. Yoksa babanız başta olmak üzere hepimiz aç kalacağız. Hadi.
Tamam efendim, hemen yapıyorum.
Ne büyük Allah. Ne kadar güzel sarışınlar yaratmışsın. Ama benim aklım fikrim Afet Hanım'da. Bunların hiçbiri sarışın Afet'imin eline su dökemez. Ah, sarı Afet başka türlü. Bunların hiçbiri ona benzemez. Onun saçları başka türlü sarı.
Evet, yemeğin tuzunu da ayarladık.
Şu yemeğin tuzunu ayarladığın gibi bizim işi de ayarla bakalım artık.
Hangi işi babacığım?
Hangi iş olacak? Sarı Afetçiğimle evlenme işini.
Ya yapmayın babacığım. Vazgeçin şu sarışın afetten. O kadın size göre değil.
Bana bak Amil. Onu bana almazsan seni bütün mirasımdan mahrum ederim şerefsizim. Bir karış arsa bile alamazsın.
Hay Allah. E, madem bu kadar ısrar ediyorsunuz, ben de bir şeyler yapmaya çalışırım.
Ha şöyle.